Merhaba sevgili hanımlar. Ayşe'nin El Emekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cenk yazma üzerine iki renkli güzel çiçekli bir motif işleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir oya diye düşünüyorum. Daha öncesinden benim yapıp Instagram'da paylaştığım bir modeldi. Tekrar yapımını isteyenler oldu. Ben de bu güzel yazma üzerine iki renkli oyamı işleyeceğim. İpim Altın Başak 434 numara yeşil ipim. Merak edenler olursa diye söylüyorum hanımlar. Gül kurusu ipim de Kaplan marka 330 numara. Yazmam Cenk marka, sipariş başladığım bir yazma hanımlar. Şöyle tığlamamı da göstereyim size. 3 zincirle tığladım yazmamı. Bugünkü oya modeli için serum halka kullanacağız. Motif yapımı için orta kısmına. Hemen şöyle bir adet halkamı aldım. Pembe ipimi tığıma sabitliyorum hanımlar. Bir adet zincirimi de çektim. Halkamı şu şekilde ipime geçirdim. Kapattım. 1, 2, 3 adet zincirimi çektim. Tığım bir kere doladım. Halkanın içinden giriyorum. İlmeğimi 1, 2, 2 de kapatıyorum. Tığım bir kere doladım. Halkanın içinden girdim. İlmeğimi 1, 2, 2 şeklinde kapattım. Buraya 3 adet trabzan oluşturduk. Tekrar 1, 2, 3 zincirimi çektim. Geri inerek serum halkamın iç kısmından girdim. Böylelikle çiçeğin şöyle ilk dalını oluşturduk. Devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir, tığım bir kere doluyorum. İç kısımdan girdim, ilmeğimi 1, 2, 2 de kapattım. Tığım bir kere doladım, iç kısımdan girdim, ilmeğimi 1, 2, 2 de kapattım. 3 trabzanı yaptık. 3 zincir ile aşağı iniyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığım bir kere doladım. Alt kısımdan girdim, ilmeğimi kapattım. Tekrar tığımı doladım. İç kısımdan giriyorum. 1, 2, 2 de kapattım. 1, 2, 3 adet zincirimi çektim. Yine iç kısma girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Tığım bir kere doladım. İlmeğimi 1, 2, 2 de kapattım. Tığımı doluyorum. İlmeklerimi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İç kısımdan girdim. Kapattım. Son yaprağımızı da yapalım. 1, 2, 3 zincir, tığ bir kere doladım.
Alt kısımdan girdim, kapattım. Tekrar tığımı doladım, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yine iç kısımdan giriyorum. İpimi bu şekilde sabitledikten sonra size şöyle göstereyim. Küçük bir çiçek papatya oluşturduk oyamızın motifi için. Gördüğünüz gibi çok da kolay, pratik, bir dakika içinde biten bir motif. Hemen bir zincirle ipimi burada koparıyorum. Yazmaya da uyduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yazmam zaten güllü. Şöyle göstereyim çiçeklerini. Oyamızın motifi böyle. Şimdi ben size oya modelimi göstereyim. Göstermeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol kısmını tuşlayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak zili işaretini de aktifleştirerek yeni paylaşacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. Kanal aboneliği ücretsizdir arkadaşlar. Hemen oyamın modelini de size göstermek istiyorum. Modelim bu. Küçük çiçekli, yapraklı çimen üzerine işledim hanımlar. Arasına 7 adet böyle küçük trabzanları bıraktım. Siz dilerseniz kendi isteğinize bağlı arasını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Oyamıza şuradan başlayalım. Yeni başlayan arkadaşlar herhangi bir tığ battıdan girsin. Şöyle başlangıç kısmında göstereyim. Ben burada tığ battıya girdim. 4 zincir çektim. Bir adet trabzanımı yaptım. Tepeye 4 zincir çekerek küçük bir tepecik oluşturdum. Devam ediyorum hanımlar. Bir zincirimi çektim. Tığımı bir kere doladım. Bir ileri tığ battıya giriyorum. İlmeğimi 1, 2, 2 de kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir ara kısımdan girdim. Kapattım. Bir zincir, tığımı bir kere doluyorum. Bir ileri tığ battıya girdim. İlmeklerimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Ara kısımdan girdim, kapattım. Bir zincir, bir ileri tığ battıya girdim. İlmeklerimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Ara kısımdan girdim, kapattım. Bir zincir, tığı bir kere doladım. Bir ileri tığ battıdan girdim. Bu şekilde ilmeklerimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Ara kısma giriş yaptım ve kapattım. 2, 4, 5 adet aramızı oluşturduk. 6.'yı yapıyorum ben.
1, 2, 3, 4 zincir. Ara kısma girdim. Kapattım. Şu şekilde tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arayı bıraktık. 7. de çiçeğimizi ekleyeceğiz hanımlar. Bir zincir tığ bir kere doladım. İleri tığ battıya girdim. 1, 2, 2 de ilmeğimi kapattım. Burada bir zincirimi çektim. Motifimi aldım elime. Motifimin tersini çevirdim arkadaşlar. Yaktığım yeri görüyorsunuz. Şu boşluğa zincirimizin dal kısmının gelecek şekilde şöyle tutarak ters kısımdan hemen böyle şöyle daha iyi tutayım. Motifimi ekledim. Bir zincirimi de çektim. Bu şekilde oyamın düzüne gelecek. Yine ara kısımdan girdim. Kapattım. Bir zincir. Zincirimi çekmiştim. Tığımı bir kere doluyorum. Bir ileri tığ battıya girdim. Kapattım. Tepeye yine 4 zincirimi çektim. Ara kısımdan girdim. Kapattım. Bir zincir tığ bir kere doladım. Ara kısımdan girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Kapatıyorum. Bir zincir tığ bir kere doladım. Ara kısımdan girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3 adet arayı bıraktıktan sonra dördüncüden tekrar dal yapımına geçiyoruz. Bir adet zincir tığımı doladım. Trabzanımı buraya ekledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Bu boşlukta oyanın başlangıç ve bu bitiş kısmında bir genişlik var gördüğünüz gibi. Bu boşluktan giriyorum. Zincirimi buraya bu şekilde sabitliyorum ara kısma. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir ileri dalın arasından şu şekilde, pardon, yaprakların arasından girdim. Buraya da küçük bir yuva oluşturdum. 1, 2 zincirimi çektim. Yaprak yapımına geçiyorum. Bakın böyle motifimi ekledim buraya. Bu yaprağı aşağı indirdim. İpime tığıma takılmasın diye. 2 zinciri çektim, tığımı doladım. 2, 2 de kapattım. Tığımı bir kere doluyorum. İlmeğimi 1, 2, 2 de kapattım. Tığımı iki kere doladım. İlmeğimi önce 2, 2, 2 şeklinde kapattım. Tığımı yine iki kere doluyorum. İlmeğimi önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde kapattım.
Tepeye 4 zincirimi çekiyorum. Böyle iki trabzan arasına girdim, kapattım. Araya 1, 2, 3, 4, 5 adet sık iğne yaptıktan sonra yuvaya tekrar girişimi yapıyorum. Yaprağımı bitirmiş oldum. Şöyle göstereyim hanımlar size şöyle. Bu yandaki zincire giriyorum. Bir adet sık iğnemi ekledim. Devam ediyorum. 2, 3, 4 tane sık iğneyi buraya ekledim. Tekrar 2 zincir yaprak yapımına geçiyorum. Tığımı bir kere doladım. Alt kısımdan girdim. İlmeğimi 2, 2 de kapattım. Tığımı bir kere doladım. Alt kısımdan girdim. İlmeğimi 1, 2, 2 de kapattım. Tığımı 2 kere doluyorum. 2, 2, 2 de kapattım. Tekrar 2 kere doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 de kapattım. Tepeye 4 zincirimi çektim. Yine bu son tığ battıdan, pardon trabzandan geçişimi yaptım. Sık iğneye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 adet sık iğnemi buraya ekledim. 6.yı zincire ekliyorum. Burada kalan kısma da 2 adet sık iğne ekledim. Üçüncüyü şu başladığım kutunun iç kısmından geçirip sabitliyorum. Böylelikle motifimizi yazmaya ekledik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Devamı için tekrar bir zincirimi çekiyorum burada. Tığımı bir kere doluyorum. Bir ileri tığ battıya giriyorum. İlmeklerimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Kapattım. Tekrar bir zincir, bir ileri tığ battıya girdim. 1, 2, 2 de ilmeklerimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde yine çimenimize devam ediyoruz. Belirttiğim gibi motif aralarını siz dilediğiniz sayıda ekleyebilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle size tekrar göstereyim. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Desteklerinizi beklerim. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.